Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel küçük küçük pideler yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, bardak ölçüm 200 miligramlık, bir çay bardağıyla da sıvı yağ kullanıyorum. Bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker. Şöyle bir karıştıralım. Hemen kontrollü bir şekilde unumu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da koyduktan sonra şöyle önce kaşıkla bir karıştıralım. Sonra yoğunlaşınca elimle yoğurmaya başlayacağım. Elimle yoğurmaya başladım. Güzel ele yapışır bir hamur elde edeceğiz. Bu tarifimde ben 4,5 bardak un kullandım arkadaşlar.
Hamurumu 5 dakika kadar yoğurdum. Tezgahımın üzerine de aldım. İyice pürüzsüz hale getirdim. Şöyle tekrar kabıma koyuyorum. Üzerini kapatıyorum. Bir yarım saat kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet. Hamurum gördüğünüz gibi 3 katına çıkmış. Çok güzel kabarmış hamurum. Şöyle tezgahımın üzerine biraz yağ döküyorum. Önce havasını alayım hamurumun. Maya kokusu kalmasın. Şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle. Şöyle bezelerimi yaptım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Benim bu malzemeden yaptığım tariften 17 tane beze çıktı arkadaşlar. Büyüklüğünü küçüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Şöyle kenara koyuyorum. Bir 10 dakika beze halinde de dinlenmesini istiyorum. Şimdi hemen iç harcımızı yapmaya geçelim. Kıymamı kabımın içine koydum. Şöyle bir tane de küçük ince ince soğan doğradım. Ama biraz fazla sanki. Şunu koymayacağım.
Bir tane de domatesi küp küp doğradım kabuklarını soyduktan sonra. 3-4 tane de sivri biber ince ince doğradım. Şöyle baharatımda tuz, karabiber ve pul biber. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Böyle güzelce karıştıralım iyice. Malzemeyi çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir tarif, çok güzel bir pide oluyor. İster sabah kahvaltılarına, ister ikindi çaylarına çok yakışıyor. Şöyle bezelerim 10 dakika dinlendikten sonra yapmaya geçelim arkadaşlar. Şöyle kapanacak şekilde güzelce kapatıyoruz. İçini güzel bolca koydum. Bu şekilde denemeye değer arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Beni buraya kadar takip ettiyseniz, izlediyseniz sizlerin destekleri benim için çok önemli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı, küçük de olsa bir yorum bırakmanızı. Şöyle bir tane daha yapalım hemen.
Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuç alırız arkadaşlar. Biraz da hamurumuzun yumuşaklığına özen gösterelim. Yumuşak olması daha iyi oluyor. Evet. Şöyle şimdi ortasından bir bıçak yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane yumurtanın sarısını üzerine sürüyorum. Hemen fırınım ısınıyor bu arada. 180 derecede hemen fırınıma vereceğim. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet. Pidelerim çıktı. Mini pidelerim. Şöyle üzerine de tereyağıyla taçlandıralım. Arzuya göre arkadaşlar, eğer kaşar koymak isterseniz böyle piştikten sonra çıkarıp biraz kaşar koyup tekrar fırına bir 5 dakika daha bekletebilirsiniz. Şöyle mis gibi.
İsterseniz üzerini kapatıp bir 5 dakika bekletelim. Evet arkadaşlar, mini pidelerimiz hazır. Şöyle göstereyim, yumuşacık, o kadar güzel oldular ki mis kokusunu da keşke sizlerle paylaşabilsem. Şimdi hemen şöyle bir bölüp içini de göstermek istiyorum sizlere. İçi dolu dolu mini pidelerimiz çok güzel oldu. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.